Az önceki videomda sevgili kardeşim İsabel'i aldım. Ne ben onu aradım, ne o beni aradı. Fakat konuşmalarımdan dolayı yola çıkaraktan kendi yorumlarını öyle İsabel dediğimiz cahil bir insan değil efendim. Ben de öyle değilim. Ama yani Şükran ablanın yapmış olduğu gerçekten çirkince bir şey. Ya insan der ki ne? Tamam benim torunuma bir dondurma, bir çikolata ısmarladın. Niye bunu inkar ediyorsun? O zaman onu da kenara atalım. Madem öyle, Sevengül Feride'nin göndermiş olduğu 600 TL'yi yarı yarıya, aslına bakarsan 400 TL'si benimdi. Tabii. Feride sana da göndermedi. Pizza parası gönderdi dedi. Ha. Ben de ne yaptım? Kardeş payı olaraktan 600'ün ne kadar çok değerli oldu bu. Feride'nin herhalde daha çok verecek Allah, kurban oldum Allah. Daha çok verecek ona. Her zaman duacısıyım. Niye 300'ü beğenmedin? Yarı yarıya. Hayır efendim. Niye benim şeyime yatırmadı da Feride sana yatırdı? Şengün diyor bunu. Vallahi kimse kimseye yatırmak zorunda değil. Kimse kimseye atmak zorunda değil. Ama helal olsun Feride'ye. Buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. İşi gücü rast gelsin. Az önceki videomda da sevgili kardeşim İzabel geldi. O da kendi yorumunu. O zaman niye IBAN'ına bana güvenmiyorsun da? Ha demek ki herkese mi öyle yapıyorsun? Tabii. Benim de akıl sorum olaraktan beynimde oluşan budur. Kendi IBAN'ını Şükran'a veriyorsun, Sibel Baysal'a vermiyorsun. Bundan sonra Feride sakın ola ki ha içinden gelir yollarsın. Bu saatten sonra da göndermezsin zannetmiyorum ona.
Şengül'e. Veya gönderirsin. İnkar edenleri sen çok iyi bilirsin Feride. Bak ne dedim? Beril Marifet hanımefendinin yayınına katıldığımda sen de oradaydın. Sibel Baysal solistimi her zaman severim. İçimden geldiğince elimde olduğu müddet içerisinde ona ben destek oluyorum. Kimi ne ilgilendiriyor? Hani diyorsun ya çekirdek çitlerkini. Benim içimde fesatlık yok. Ben Sibel Baysal'a Alevi Binti. Alev abla beni aradı, bana ne dedi biliyor musun? Sibel rahatına bak dedi. Aynı keza Feride de öyle. Ama sen Şükran'la işbirliği yapıyorsunuz. Şöyle işbirliği yapıyorsunuz. İban'ını ona verdiriyorsun. Yarın bir gün dava açıldığında ne olacak? Şükran zan altında kalacak. Çok güzel konuşmalar yapıyorsun. Euroların annesi. Çekirdeklerin annesi. Lakabı da güzel taktım sana. Gönderdim efendim. Üzerimden sırt yük kalktı. Sevengül Feride'nin göndermiş olduğu 600 TL'den 330 TL gönderdim. Yetmedi, 100 TL daha istediler benden. O Yasmin'in var ya, Yasmin'e kurban olun. Yalvardım, yakardım Yasmin'e. Bir tane menajer kolim geldi efendim geçenlerde. Hatta menajer kolim buradan giderken Yasmin Hanım dedi, 100 TL dedi, Kedinize gönderiyoruz. Gönderiyorum dedi. Sibel Baysal aracılığıyla. Yasmin'i arıyorum, ediyorum, konuşuyoruz, ediyoruz. Yasmin diyor ki ne, Aruşka'yı al diyor. Ya ama bu senin kedilerin şeyi, kısmeti diyorum. Menajer Kolim buradan sesli olaraktan konuştu. O videoda duruyor. Yayınlanmış bir şekilde. Yasmin'e kurban ol. Yasmin'e kurban olun. Ha bu iki kişi. Niye gelmiyorsun, alttan dinliyorsun? Sonra diyorlar ki ne? Sibel Baysal şöyle macera peşinde. Alakası yok. Olan şeyde. Aman. Ay yok Ferideciğim. Gerçekten. Alev abla sana bile göndermiyor. Ne mal olduğunu anladı. Geldiği zaman kendini böyle triplere sokup da annem çık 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 çık. İnsan bir merhaba der Alev ablaya. İlla ki para mı göndermek zorunda? Kimse kimseyi aşağılamak zorunda değildir. Ha, bu sosyal medyada. O yüzden efendim diyecek bir şeyim kalmadı. Zaten az önce yayınıma katılan Isabel kardeşim gereğini konuştu. Şükran abla da alttan yazdı. Madem öyle Şükran abla gelip burada konuşacaktı. Demek ki ben doğruyu söylediğim için üste çıkamadın abla. Yine olsun, ben sen torununa gene gönderirim. Ha Adana'daki bacımın torunlarına, yeğenlerime, ha da senin torununa. Ama bunu inkar etme. Şengül seni kullanmasın İBAN olaraktan.